Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle transformatör nedir? Transformatörün kullanım amacı, yapısı ve çalışma prensibi üzerinde duracağız. Bakın diğer videolarımızda olduğu gibi konularımızı madde madde tane tane anlatıp üzerinde açıklamalar yapacağız. Transformatör ve kullanım amacı. Bakın birinci maddemiz şudur. Transformatör iki veya daha fazla devre arasında elektrik enerjisini aktarımını elektromanyetik indüksiyonla sağlayan bir sistemdir. Bakın dikkat edin. Demek ki transformatörün burası birinci tarafı, burası ikinci tarafı. Buraya birincil, buraya ikincil, buraya primer, bu tarafa sekonder denir. Demek ki primer devreye bir alternatif akım ya da gerilim uygulandığında burada bir enerji oluşacaktır. Ve buradaki oluşan enerjiyi ikinci tarafa aktarımını sağlayan sisteme ne denirmiş? Transformatör denirmiş. Bakın ikinci maddemiz. Transformatörler alternatif akımın frekans değerini değiştirmezmiş. Demek ki primere uygulanan alternatif akım ya da voltajın frekans değerini değiştirmeden buradaki enerjiyi ikinci tarafa aktaran sistemin adıdır. Ve bu ikinci tarafa aktarırken de bu transformatör gerilimi ya yükseltir ya da azaltır arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü maddemize. Bakın transformatörün bir diğer adı da trafodur. Bazen transformatörlere trafo dendiğinde şaşırıp kalıyoruz arkadaşlar. Demek ki transformatörlerin bir diğer adı trafodur. Dördüncü maddemiz, transformatörler elektrik enerjisini iletirken elektromanyetik indüksiyonda periyodik biçimde manyetik akı değişimi olacağı için sadece alternatif akım ile çalışırlar. Bakın ne demek istiyor? Demek ki buraya bir alternatif akım ya da gerilim uygulandığı zaman burada manyetik akı sürekli değişecektir. Peki alternatif akım neydi? Belirli periyodik aralıklarla, bakın belirli periyodik aralıklarla frekansı değişen akım kaynağına alternatif akım kaynağı denirdi. Demek ki buradaki manyetik akı bir süre böyle gidecektir, bir süre böyle gidecektir. Peki manyetik akıdaki değişim neyi oluşturacaktır? İndüksiyon EMK'sını oluşturacaktır. İşte buradaki manyetik akı değişikliği buradaki demir çubuklar vasıtasıyla, çerçeve vasıtası ile ikincil sargıya aktarılacaktır.
Ve bu şekilde buradaki voltaj ya da enerji buraya aktarılmış olacaktır. Ve burada da herhangi bir kayıp olmayacaktır. Bu sebepten dolayı bu transformatörler alternatif akım ile çalışırlar. Beşinci maddemiz, transformatörler doğru akımla çalışmazlar. Peki neden çalışmaz? Transformatörler doğru akımla çalışmamasının sebebi şu indüksiyon EMK'sından kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Bakın buradaki delta phi ile birazcık uğraşacağız. Delta phi ne demekti? B çarpı A demekti. Bunu biz öğrenmiştik. Buradaki B manyetik alandı. A ise iletken tel çerçevenin alanı idi. Peki burada bir değişim olacakmış bakın. Son akı eksi ilk akı. Bakın şunu şöyle yazalım. Delta phi ne demektir? Son akı eksi ilk akı. Peki manyetik akı ne demek arkadaşlar? B çarpı A demekti. B manyetik alan, A ise buradaki iletken tel çerçevelerin alanı demekti. Demek ki burada bir değişiklik olması gerekiyor. Buradaki bir değişiklik bize neyi oluşturuyor bakın? İndüksiyon EMK'sını oluşturuyor. Ve bu indüksiyon EMK'sı da buradaki voltajı buradaki voltaja aynı büyüklükte iletilmesini sağlıyordu bakın arkadaşlar. Peki transformatör doğru akımla neden çalışmıyor? Çünkü doğru akımda son akı da aynı. Bakın doğru akımda ilk akının büyüklüğü de aynı. Demek ki doğru akımda buradaki manyetik akı değişikliği yokmuş arkadaşlar. Manyetik akı değişikliği olmadığı için de bakın buradaki oluşan enerji bu tarafa aktarılmıyor arkadaşlar. Sebebi budur. Altıncı maddemiz hareketli parçası bulunmayan bir elektrik makinasıdır. Bakın bu transformatörlerde herhangi bir dönen parçası yok bakın arkadaşlar. Hareket eden parçası da yok. Bundan dolayı da demek ki sürtünmeden dolayı enerji kaybı da olmazmış burada. Yedinci maddemiz transformatörlerde gerilim yükseltilmesindeki amaç elektrik enerjisinin elde edildiği yerden daha uzak mesafelere az kayıpla aktarılmasını sağlamaktır. Bakın transformatörlerde gerilim yükseltilmesindeki amaç elektrik enerjisini barajlardan alıp evimize gelinceye kadar bakın çok uzak mesafelere iletilirken bir takım kayıplar oluyor. Peki bu kayıpların en büyüğü nedir? Isı enerjisi kayıplarıdır. İşte bunu aza indirmek için biz transformatör kullanıyoruz. Peki bunu biz nasıl aza indiriyoruz arkadaşlar? Ona bakalım. Bakın 8. maddemizde elektrik nakil hatlarında akım iletilirken Isı kayıplarının en aza indirilmesi için enerjinin en küçük akım, bakın enerjinin, iletilen enerjinin en küçük akım yüksek gerilim ile taşınması gerekir. Peki bu ne demek istiyor arkadaşlar? İşte barajlarda üretilen bir elektrik enerjisi var. Bunun bir gücü var, değil mi? Peki burası akım, bu da voltajdı. Güç ne demekti? P demekti arkadaşlar. I çarpı V idi. Peki elektrik enerjisi iletilirken akım fazla olursa ne oluyor? Bakın elektrik enerjisinde ısıya dönüşen enerji E'dir. O da I kare çarpı R çarpı T'dir. Peki buradaki R nedir arkadaşlar? İşte bu şekilde gördüğünüz gibi tellerin direncidir. Tel direnci. Peki buradaki T ise elektrik akımının iletim süreci. Peki biz bu elektrik akımını bu tellerden iletirken akımı yüksek maksimum alırsak elektrik enerjisi de artmış olur. Dolayısıyla ısıya dönüşen enerji de artmış olur ve boştan yere kaybetmiş oluruz arkadaşlar. İşte bu sebepten dolayı bizim bunu azaltmamız lazım. Minimuma indirmemiz lazım. Bundan dolayı da barajlardaki bizim ürettiğimiz gücümüz bu. Peki bunu biz minimum yapmamız için voltajın maksimum olması gerekir. İşte barajlarda üretilen elektriğin oraya hemen nakil hatlarına büyük büyük transformatörler koyarlar. Sebebi nedir? Akımı azaltıp gerilimi yükseltmektir. Gerilim yükselip akım azaldığı zaman da nakil elektrik enerjisi nakil olurken ısıya dönüşen enerji iyice azalıyor arkadaşlar. Bakın bu nedenle elektrik santrallerinin çıkışına gerilimi yükseltip, bakın gerilimi yükseltip akımı azaltan transformatörler yerleştirilirken şehirlerin girişine ise gerilimi düşürüp akımı yükselten transformatörler yerleştirilir. Çünkü evdeki kullandığımız elektrikli aletler belli bir akım değerinde çalışmaktadır. O akım değerini bulmayınca elektrikli aletler çalışmaz. Demek ki kısaca özetleyecek olursak barajlarda üretilen elektrik enerjisi evlerimize gelirken ısı enerjisi kayıplarını azaltmak için yüksek gerilim, düşük akım kullanılırmış. Ve bunu yaparken de transformatörler kullanılır arkadaşlar. Şimdi gelelim 9. maddemize.
Transformatörler bir elektrik devresinde voltajı ya da akımı indirmek ya da yükseltmek için kullanılır. Ama bir elektronik devresinde ise yükselticileri birleştirmek ya da doğru akım dalgalarını daha yüksek değerdeki alternatif akıma çevirmek ya da sadece belirli frekansları iletmek için kullanılır. Evet, şimdi gelelim 10. maddemize. Transformatörlerin çalışma prensibine geçelim. 10. maddemizde transformatörler ince demir plakaların üst üste yapıştırılmasıyla oluşan bir demir çekirdek ve üzerine sarılmış iletken bobinlerden oluşur. Bakın şekilde görüldüğü gibi bunların her biri birer demir çekirdek arkadaşlar. Şöyle. Ve şunlar da bakır kablodan yapılmış bobinler. Bakır kablonun üst üste sarılmasıyla oluşturulan sisteme bobin denirdi. Bunu daha öncesinden öğrenmiştik. Temelde transformatörlerde iki tane sargı bulunur. Bu sargılardan birincisi, bakın burası primer sargı. Bir diğer adı birincil demektir. Diğeri ise sekonder sargı, yani buna ikincil denir. Primerde geçen akım IP'dir. Sekonderde geçen akım ise IS'dir. Şimdi bakın buraya bir voltaj uygulandığında buradan ne geçecektir bakın? Bir akım geçecektir. Demek ki buradaki akım primer akımıdır. Peki burada üretilen elektrik enerjisi elektriksel alan vasıtası ile ikinci sargıya ulaştığında ikinci sargıda bir voltaj oluşacaktır. Demek ki ikinci sargıda oluşan voltajın adı nedir? VS'dir. Şuraya yazalım arkadaşlar. VP demek primer voltajı demektir. Bakın. Peki buradaki VS ne demektir? VS sekonder voltajı demektir. Buradaki IP ise primerden geçen akım demektir. Peki IS ise sekonder devresinden yani ikincil devreden geçen akım demektir. Bir de bunların neyi var? Sarım sayılar var bakın arkadaşlar. Şuradaki bakır kabloların sarım sayıları var. NP demek primerin sarım sayısı demektir. NS ise sekonderin sarım sayısı demektir.
Şimdi gelelim 13. maddemize. Primer devreye alternatif gerilim uygulandığında primer bobininin içinden geçecek şekilde bir manyetik akı oluşur. Oluşan manyetik akının yönü ve şiddeti sürekli değişir. Bakın burada akım nasıl gelmiş? Buradan gelmiş. Peki akım buradan gelmişse biz bu birinci çerçevede oluşan manyetik akının yönünü nasıl bulacağız? Sağ el kuralından bulacağız. Demek ki dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde bu bobin avuç içerisine alınırsa buna dik baş parmak burada oluşan manyetik akının yönünü gösterir. Demek ki burada artı Y yönünde bir manyetik akı oluştu. Oluşan manyetik akının büyüklüğü nedir? B çarpı A'dır. Peki primerdeki manyetik akı demir çekirdekler yardımı ile sekonder demirinin içinden de geçerek sekonder bobini üzerinde bir gerilim oluşmasını sağlar. Demek ki burada oluşan akı manyetik alan vasıtasıyla ikincil sargıya iletiliyor. Ve ikincil sargıda bir manyetik akı değişikliği varsa burada bir indüksiyon EMK'sı meydana geliyor. Ve burada herhangi bir üreteç yokken burada bir voltaj ortaya çıkıyor bakın. Ve voltajdan dolayı da bir akım ortaya çıkıyor. Çıkan voltaj sekonder voltajı, çıkan akım ise sekonder akımıdır. İlk bobine uygulanan alternatif gerilimden dolayı oluşan enerji manyetik alanlar vasıtasıyla ikinci bobine aktarılması gerçekleşiyor. Demek ki buradaki manyetik akıyı ve enerjiyi birinciden ikinciye kim aktarıyormuş arkadaşlar? Burada oluşan manyetik alanlar aktarıyormuş. Peki bu neden demir çekirdek kullanmıştık biz? Demir çekirdek ferromanyetik bir maddedir. Yani kolaylıkla manyetiklenebilen bir maddedir. O sebepten dolayı herhangi bir enerji kaybı olmadan buradaki enerji diğer sekonder enerjisine aktarılmış oluyor. Şimdi 16. maddemizde transformatördeki çıkış sekonder sarım sayısı primerin sarım sayısından fazla ise çıkış gerilimi giriş geriliminden daha yüksek olur. Demek ki şöyle bizim bir transformatörümüz var bakın arkadaşlar. Biz bu primere bir voltaj uyguladık. Şöyle.
Mesela diyelim ki primere uygulanan voltajımız 20 volt olsun. Ve buradan da yine bobinlerimiz var. Bakın şöyle. Ve buradan da bir voltaj elde edeceğiz. Buradaki alınan voltaj da nedir? Sekonderdir. Bakın burada herhangi bir üreteç yok. Ama buraya biz üreteç bağladığımız zaman buradaki enerjinin buradaki enerjine biz naklini istiyoruz. İşte buradakini buradakine enerjinin naklini sağlayan sistemin adı transformatördür. Şimdi buradaki primerin sarım sayısı var bakın N. Bir de sekonderin sarım sayısı olsun, o da 2N. İşte buradaki matematiksel işlemler çıktı ama sözel olarak bunlar gelebilir bakın. Çünkü matematiksel işlemlere bağlı değil. Diyeceğiz ki buradan ne gelmiş? 20 volt gelmiş. O zaman bununla bunun arasındaki sarım sayısı farkı kaç? 2 kat. Demek ki sarım sayısı 2 kat arttığına göre voltaj da 2 kat artacaktır. Buradan ne çıkacaktır? 40 volt çıkacaktır. İşte size bir yükseltici bir transformatör yapmış olduk. Peki bir de bunun tam tersi mümkündür arkadaşlar. Yine biz böyle bir transformatörümüzü alalım bakın. Şöyle aldık. Ve buraya yine primer voltajı 20 volt olsun. Fakat buradaki primerin sarım sayısı 2N olsun. Bakın bu sefer sekonderin sarım sayısı ise N olsun. Ve burada da bir R direncimiz olsun. Peki bu R direnci üzerinde oluşan primerin, sekonderin voltajı nedir diye sorsun bakın. Diyoruz ki bir transformatör sarım sayısının katı kadar gelen voltajı ya artırır ya da azaltır. Peki buradan buraya baktığımız zaman sarım sayısı 2 kat azaldığına göre 20 volt gelmişse buradan çıkacak olan voltumuz da ne olacaktır? 2 kat daha az 10 volt olacaktır. Demek ki bu tip transformatöre gerilim düşüren bir transformatör denir. Gelelim 19. maddemize arkadaşlar. Bakın gerçekte çıkıştaki güç girişteki güçten küçüktür. Bakın gerçekte bu çıkıştaki güç girişteki güçten küçüktür. Ancak ideal transformatörlerde oluşan manyetik akının tamamı sekonder sargıya aynı büyüklükte iletilir. Bakın ideal bir transformatör verimi %100 olan bir transformatördür. Yani enerji kaybı olmayan bir transformatördür. Demek ki ideal bir transformatörlerde enerji kaybı yoksa Girişteki güç çıkıştaki güce ya da girişteki enerji çıkıştaki enerjiye eşittir. Peki böyle bir transformatörde primerin sarım sayısı N, sekonderin sarım sayısı N ise biz buraya 20 volt uygulamışsak, bakın sarım sayılarında herhangi bir değişme olmadığına göre buradan da ne elde edilecektir? 20 voltluk bir gerilim elde edilecektir. Peki biz buraya bir alternatif akım uyguladığımız zaman bu uygulanan alternatif akımın frekansının değişikliğinden dolayı burada bir manyetik akı değişikliği oluşuyordu. Peki buradaki manyetik akı değişikliği buradaki demir çekirdekler vasıtasıyla olduğu gibi aynı büyüklükte sekondere iletiliyordu. Peki buradaki manyetik akı değişikliği buraya iletildiğine göre burada da bir manyetik akı değişikliği oluşacaktır ve burada da bir sekonder voltajı ya da sekonder akımı oluşacaktır. Bakın buradaki akım neydi? Primer akımı. Buradaki voltaj neydi? Primer voltajı. Demek ki buranın, bakın buranın frekansı, primerin frekansı neyse manyetik akı değişikliği hep aynı şekilde ve hem 1'de hem 2'de aynı şekilde iletildiği ve dolandığı için sekonderin frekansı da nedir? Aynıdır. Demek ki primer akımının faz frekansı ile sekonder akımının frekansı arasında herhangi bir faz farkı oluşmayacaktır. Bunun sebebi nedir? Aynı manyetik akının buradaki bir devrede dolaşmasıdır. Şimdi gelelim 20. maddemize arkadaşlar. Gerçekte ideal bir transformatör yoktur. Ancak ideal kabul ettiğimiz transformatörlerde giriş gücü çıkış gücüne eşit yazabiliriz. Demek ki bakın gerçekte ideal bir transformatör yoktur. Peki burada idealliği bozan nedir arkadaşlar burada? Burada idealliği bozan ısı enerjisi dönüşümüdür. Yani bir kısmı ısı enerjisine dönüşüyor. Bakın burası sekonder, burası I sekonder, burası primer, burası I primer. Demek ki ideal bir transformatörlerde ısı enerjisi kaybını hesaba katmadığımız zaman primerin gücü sekonderin gücüne nedir? Eşittir. O halde yazalım. Bakın primerin gücü eşittir sekonderin gücü. Peki güç ne demekti arkadaşlar? P demekti. I çarpı V demekti. Bakın bunu da şöyle yazalım biz. VP çarpı IP eşittir VS çarpı IS. Primer voltajı, primer akımı, sekonder voltajı, sekonder akımı. Peki biz bu formülü bozmaya şu baştan başlayalım. VP'den başlayalım bakın. VP'nin VS'ye oranı kime eşit bakın? IS'nin IP'ye oranıdır. Peki bu da nedir? Transformatörlerin bakın sarım sayıları oranına eşittir. Yani NP'nin NS'ye oranıdır. Ve ideal bir transformatörlerde verim nedir diye sorulursa ideal bir transformatörlerin verimi %100'dür. Ama biz burada sayısal işlemlere girmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sayısal işlemlerin hepsi kalktı. 21. maddemizde transformatörlerin primer sargısına doğru gerilim uygulandığında gene bir manyetik alan meydana gelir. Hani biz ne demiştik arkadaşlar? Transformatörler alternatif akımla çalışırdı. Neden alternatif akımla çalışırdı? Çünkü alternatif akım kaynağının frekansından dolayı oluşan manyetik akının yönü sürekli olarak değişir ve delta phi oluşur. Delta phi oluştuğu için de indüksiyon akımı, indüksiyon EMK'sı oluşur ve o da bu tarafa ne yapılır? İletilir. Peki biz burada bir doğru akım kaynağı aldık. Peki doğru akım kaynağı ile alternatif akım kaynağı arasındaki fark neydi? Doğru akımda akımın yönü ve büyüklüğünde herhangi bir değişiklik olmazdı. Ama alternatif akım kaynağında akımın yönünde ve büyüklüğünde değişiklik olurdu. Genlikleri de değişirdi bakın arkadaşlar. Size ben iki tane devre çizeyim bakın. Birisi alternatif akımla çalışan bir devremiz var. Transformatörümüz var. Ve yine sekonderine bir lamba bağlamışız bakın böyle. Bu da nedir? Lamba. Peki transformatörler alternatif akım ile çalıştığı için buradaki manyetik akı değişikliğini aynı büyüklükte sekondere ilettiği için bakın alternatif akımın sekonderine bir lamba bağlandığında bu lamba ışık verecektir. Fakat buraya geldiğimiz zamansa bu lamba ışık vermeyecektir arkadaşlar. Neden? Çünkü buraya iletilen bir enerji yok. Niye iletilmiyor? Çünkü burada indüksiyon EMK'sı oluşmuyor. Peki Akı oluşuyor mu? Evet. Bak burada oluşan akı fi eşittir B çarpı A'dır. Buradaki oluşan akı da fi eşittir B çarpı A'dır. Ama burada delta fi yok. Neden? Çünkü son akı eksi ilk akı. Son akı da BA, ilk akı da BA. O zaman delta fi yok. Delta fi olmadığına göre indüksiyon EMK'sı eksi delta fi bölü delta T de yok bakın. Ama burada ise son akı bu yönde ise ilk akı yön değiştiriyor bakın. Frekansın değerinden dolayı 1 bölü 50 saniyede bir ne yapıyor? Yön değiştiriyor akımın yönü. Akımın yönünün değişmesi burada delta fi'yi oluşturuyor. Delta fi indüksiyon EMK'sını oluşturuyor ve bundan dolayı da buradaki enerji buradaki enerjiye iletiliyor ve lamba ışık vermeye başlıyor arkadaşlar. Demek ki bakın yeniden tekrar yapalım. Madde 21'de transformatörlerin primer sargılarına doğru gerilim uygulandığında gene bir manyetik alan meydana gelir. Yani fi eşittir BA meydana gelir. Ancak bu manyetik alan sabit bir alandır. Yani değişim yoktur. Bu alanın yönü ve şiddeti değişmeyeceğinden sekonder sargısında bir elektromanyetik indükleme yani EMK oluşturmaz. Oluşturmadığı için de buradaki lambamız ne yapmaz? Işık vermez. Evet, son konumuz arkadaşlar transformatörün kullanım alanları. Bakın transformatörleri biz günlük hayatımızda çok yerde kullanmaktayız. Bakın birincisi evdeki kapı zilleri. Peki kapı ziline tabi böyle tokmaklı zır diye öten kapı zilimiz var. Burada biz düğmeye bastığımız zaman 220 volt geliyorsa transformatörümüz bunu düşürüyor. Peki düşürüyor bakın. Sonra buradaki akım buraya geliyor. Buradaki bobinler elektromıknatıs haline geliyor ve buradaki demirden yapılmış çelik tokmağı çekmeye başlıyor. Alternatif akımın yönü sürekli değiştiğine göre mıknatıslanma bir oluyor bir olmuyor, bir oluyor bir olmuyor. Bu bunu ne yapıyor? Çekip bırakıyor, çekip bırakıyor. O zaman her temas ettiğinde çana ses çıkmaya başlıyor ve zil böylelikle çalışıyor bakın arkadaşlar. Yine burada cep telefonu bataryası. Peki buna baktığımız zaman cep telefonunun şarj etme makinesi bakın arkadaşlar. İşte burada da gelen 220'yi eğer ki bizim bakın üzerinde ne yazıyor? 50 Hz bakın frekansı 50'ymiş bakın bunun ve buradaki alternatif akımı 18 volta kadar düşürüyormuş. Demek ki gelen 220'yi 18 volta kadar düşürüyor ve biz de bunu alıyoruz arkadaşlar. Cep telefonundaki kondansatörlerin dolması için kullanıyoruz.
Evet, şimdi burada ise bakın demircilerin kaynak işlerinde kullandıkları transformatörlerin ikinci sargısı birinciye göre çok daha az transformatörlerdir. Peki niye? Bakın şu bizim transformatörümüz. Şuradan mesela sanayide 360 volt kullanılıyor. Bakın 360 volt geldi çünkü bazı makineler bununla çalışıyor. Demek ki biz neydi bakın arkadaşlar, şurada diğer kaynak makinesi bağlı. Peki buranın gücü, bakın primerin gücü sekonderin gücüne eşit. Peki buranın gücü bu. Yani I primer, V primer, bu da I sekonder, V sekonder. Peki şu giriş gücümüz sabit. Ama bizim ne yapmamız lazım? Akımı yükseltmemiz lazım. Akımı yükseltmek için de buradaki voltajı minimuma indirmemiz lazım. Peki voltaj minimuma indi, akım yükseldi. Peki akım yükselince ne oldu bakın? İşte şu oldu. Demek ki akım yükselince bakın buraya yazıyorum. E eşittir I kare RT. Buradaki R nedir arkadaşlar? İşte ki bakın şu bir transformatör. Demek ki şuranın gerilimi iyice düşerse buradaki primer akımı maksimuma gelir. Akım maksimuma geldiği zaman da bak şuradaki iletken tellerin direnci var, R'si var. Bir de zaman geçiyor. Akımda maksimum. O zaman daha fazla bir ısıya gelen elektrik enerjisini ısıya daha fazla dönüştürecektir. Dolayısıyla bu da buna temas ettiği için ısı alışverişi olacak ve biz buradaki demiri kaynak yapmak için kullanacağız bakın. İyice akkor hale getirmişiz. Demek ki bu sistemle demir çiviyi eritmek veya iki metal levhayı birbirlerine kaynak yapmak mümkündür. Evet arkadaşlar, transformatör konumuz burada bitmiştir. Transformatörlerde başta da bahsettiğimiz gibi işlemlerin hepsi kalktı. Sadece yapısı, bir de kullanım alanları, bir de amacını bilmemiz yeterli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese başarılar diliyorum.